Çok önemli bir deney üzerinde çalışıyorum. Mikroorganizmalar gayet hareketli. Ay, burada mı? Burada mı? Ay, burada mı? Hmm. Burada mı yoksa? Burada mı? Burada mı? Hmm, burada da yok. Hmm, nerede bu, nerede? Uf, burada da yok. Bir de şuraya bakayım. Uğur Böceği, sen ne arıyorsun orada? Çık oradan, orası zaman makinesi. Gizem, ben bilekliğimi kaybettim. İyi de bilekliğinin benim laboratuvarımda ne işi olabilir ki? Bakmadığım bir burası kalmıştı. Burada da yok. Hmm. Bu durumda benim zaman makinemden faydalanabiliriz. Zaman makinesi ne işe yarayacak ki? Bak Uğur Böceği, sen oraya gir ve birkaç saat önce ne yaptığını bize göstersin. Wow, çok ilginç. Kodları giriyorum. Evet, geçmişteki görüntüleri görebiliyorum şu an. Hmm. Hmm, bir terslik gözükmüyor. Gayet normal bir şekilde uyanmış ve güne başlamışsın. Nerede benim bilgisayarım? Nerede? Nerede? Hı, burada yok. Burada da yok. Nerede? Uğur Böceği, sende unutkanlık var galiba. Bilgisayarın orada sarı koltukta duruyormuş. Görmemişsin. Evet evet, hatırlıyorum. Sonradan gidip buldum zaten bilgisayarımı. Ha, buradaymış işte. Ee, her şey normal gözüküyor. Uğur Böceği, çık bakalım şimdilik. Ee, nasıl bulacağız? Hmm, en iyisi birkaç saat daha ileri alalım. Sen şimdi tekrar gir bakalım içeri.
Bakalım sonra neler olmuş. Hmm, burada da yok. Uğur Böceği, sonra kontrolü kaybedip ortalığı fena dağıtmışsın. Sonra da direkt buraya geldim zaten. Uğur Böceği, en iyisi bir de evinde beraber arayalım şu bilekliği. Hadi gel. Gözle görmek de başka oluyor açıkçası. Ver onları da ayağımızın altından çekilsinler. Daha rahat arayalım. Şu yatağı da toplayayım. Bak bilgisayarını buraya koyuyorum. Yine unutma, tamam mı? Tamam tamam ama benim aklım hala bilekliğimde. Hmm. Zaman makinesinde her yere baktığını gördüm. Hı? Halının altına bakmadın. Merak ediyorum da bu bileklik oraya nasıl girdi? O kadar ortalığı birbirine kattın. Aa, sana çok teşekkür ederim. Sonunda buldum bilekliğimi. Demek ki bir şey kaybolduğunda her yere baktığından emin olmak gerekiyormuş. Arkadaşlar, Uğur Böceği'nin bilekliğini bulmamıza zaman makinem çok faydalı oldu. Peki siz zaman makinesine girseydiniz geçmişe mi dönmek, geleceğe mi gitmek isterdiniz? Yorumlara yazın. Hoşça kalın.